Herkese yepyeni bir YouTube videosundan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle FIFA'ya, P E S'e vesaire bu tarz futbol oyunlarına rakip olan Cristiano Ronaldo'nun da destek vermiş olduğu bir oyun. FIFA'ya rakip olacağı söyleniliyor. Oyunu deneyimleyeceğim. Bu oyunda hiçbir şekilde ve bu videoda hiçbir şekilde bir sponsorluk yoktur. Oyunu tamamen kendim deneyimlemek istedim. FIFA'ya rakip olabilecek düzeyde bir oyun olup olmadığını öğrenmek için, yani kendi gözlerimle görmek için ve bunu da sizlerle deneyimlemek istedim. Oyun çıktı. Yaklaşık bir on gün falan oldu. Bir hafta diyelim işte. Bir hafta on gün oldu çıkalı. İlk gösterimde oyunu oynamadım. Girelim bakalım oyuna. Kabul ediyoruz hepsini. Tam kulüp adı. Kulüp adımız ne olsun acaba ya? Fez T Am dört üç üç oynayacağım. Bir tane kaptan seçmemizi istiyor. Perisic seçelim. Oyunun grafikleri böyle kalitesi falan güzel gözüküyor. Bakalım. Oyunda dereceli oynama modu var. Seçim, oyna vesaire. Hemen hemen şuradan oyunun ayarlarından kare orta. on kare. Pres yardımı savunma. Koşuyu neyle yapıyoruz? Koşuyu R iki. Oyunda Türkçe spiker mevcut. Telifli müzik. Kapalı. Kapat. Dil Türkçe, spiker Türkçe. Tamam. Dil ve spiker zaten Türkçeymiş. Benim takımım böyle bir saçma sapan bir kulüp verdi. Ben normal yerel bir maç yapacağım. Sponsor olarak sadece Türk takımlarından Beşiktaş sponsor. Yani Beşiktaş'ın stadyumu falan var. Fakat bu da oyun içi ücretle alınabilen bir şey. Bir Beşiktaş Porto maçı yaptık gibi. Top. Top değiştiremiyor muyuz? Parayla galiba o da. Akşam olsun ya. Sakatlıkları aç. Maçı başlatıyoruz. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı e, ve aşağıdan yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Bunlar benim için çok önemli. İyi seyirler diliyorum.
Güzel bir maç bizi bekliyor.
Etnus Park ufak bir stat ama zaman zaman üst düzey maçlara sahne oluyor.
Hetnus Park bir ormanın ortasında ve iki bin kişilik seyirci kapasitesine sahip bir stat. Ayrıca tribünler de sahaya çok yakın.
Rakip sahaya böyle çıkacak. Gelelim konuk takımın sahaya nasıl çıkacağına. Anlaşılan bu maçta kanatlardan değil daha çok merkezden gelmeye çalışacaklar.
<laughs> Tuhaf birazcık, bilmiyorum. Şimdi R iki koşuydu. Oynayacağız artık. Karakterler benziyor mu? Immobile. Buna, oğlum bu, bu nasıl Immobile amına? Buruna bak. Trabzonlu Immobile ile ilk santraforumuz Immobile maçın başlama vuruşunu yapıyor.
İlk düdük çalındı, iki takıma da başarılar.
Zayetdinov. Neyse, Türkçe spiker var zaten.
Merkezden deneyecekler.
Deniyoruz abi merkezden.
Gabriel Paulista. Top şimdi sağ kanatta.
Bol bol pas yapıyorlar ama kendi yarı alanlarından çıkamadılar.
Hey.
Ciro Immobile. Takım arkadaşları pas bekliyor.
Top kalecide kaldı.
O pas. Rafa Silva.
İyi bir şut. Ciro Immobile. Ve şut!
Harika vurdu ama kaleyi tutturamadı.
Bana sorarsanız yani neyse oyunun sonunda fikirlerimi belirteceğim.
Kornerden içeri doğru. Top orta sahanın biraz gerisinde. Fabio Vieira. Top forvet oyuncusunda.
Forvet oyuncusu ne oğlum? İsmini niye söylemiyorsun adam?
Ortadan hücuma çıkıyorlar. İstatistiklere göre oyuncuların kendi kalelerine attıkları gol sayısında son yıllarda bir artış varmış. Böyle goller izlemek artık eskisi kadar şaşırtmıyor.
Tamam L iki.
Peki kendi kalesine en erken gol atan oyuncu kim biliyor musun?
Bildiğim kadarıyla iki bin on dört Dünya Kupası'nda Bosnalı bir defans oyuncusu Arjantin maçında bir talihsizlik yaşamıştı.
Bunlar ne anlatıyor oğlum bırak.
Arjantin'in ilk golü ondan gelmişti. iki dakika sekiz saniyede.
Dayı maçı.
Uluslararası arenada kendi kalesine en erken gol atan oyuncu olmuştu.
<laughs>
Olmaz olsun böyle rekor diyordur şimdi.
Oğlum Rashica Talisca'ya benziyor amına.
Rashica diyorlar.
Kanka Rashica beyaz değil mi? Koş. Çok iyi pas. Rashica gidiyor. Spiker konuş.
Topu durdurmayı başardı. Rafa Silva.
Rafa Silva. Rafa Silva. Çekti sağına.
Şimdi ceza sahasında tehlike yaratabilir.
Rafa plasesini vurdu. Kaleci yine son anda dönen top.
İlk yarının bitimine dokuz dakika var.
Lan vur lan.
Eustachio hiç düşünmeden topu uzaklaştırdı.
Mevkiyi söylemesi kötü olmuş ya işte, yok forvet oyuncusunda.
Top forvet oyuncusunda.
Baksana, yok onun oyuncusunda.
Top forvet oyuncusunda.
Harika sürdü topu.
Gol yedik. Gol yedik.
Top forvet oyuncusunda.
Offside. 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 Offside.
Plase denedi ama top az farkla dışarıda.
Zayt oraya girdi. Rashica'ya verdi. Rashica içeriye baktı.
Milo Rashica.
Rashica ortayı açtı.
Penaltı noktasına doğru golü istiyor.
Immobile! Ne müziği çalıyor? Bir yeri fetmettik amına. Bu nasıl müzik?
Yeniden izliyoruz.
Milo Rashica!
Muhteşem bir takım oyunu. Pasta, kafa vuruşu da çok güzeldi.
Spiker niye heyecanlanmıyor ya? Bağırsın oğlum, Porto'ya karşı gol attık. Yıkması lazım tribünleri.
Fabio Vieira. Maçtaki ilk kırk beş dakikanın sona ermesiyle takımlar soyunma odasına doğru yöneliyor.
İlk yarı bitiyor.
Kısa bir aradan sonra maç kaldığı yerden devam edecek.
Yani şu kısa arada şunu söyleyebilirim. FIFA'ya çok rakip olabileceğini sanmıyorum. Oyun motoru çok iyi değil. Söyleyebilirim. Yani bu nasıl Necip Uysal? İkinci yarı başlamak üzere. Immobile'nin kırk ikinci dakikada golüyle maçtan ayrılıyor.
Hakem ikinci yarıyı başlatıyor.
Çıktı Immobile.
Rashica gününde değil.
Kontrol iptal edemiyorsun animasyonu.
Top forvet oyuncusunda.
Mesela oyun yani vurdunuz, iptal edemiyorsunuz amına.
Tehlikeli bir ataktı ama top geçmedi.
Rakip yarı alana etkili bir şekilde geçtiler. Boşta oyuncular var.
Arka taraf boş lan. Rafa Silva attı.
Topu ağlara vurdu. Fark ikiye çıktı.
İki oldu.
Yine o müzik. Beşiktaş Porto karşısında iki sıfır önde ve yine o müzik.
Muhteşem şutu tekrar izleyelim.
Oğlum adamın bacakları yok amına koyayım.
Top forvet oyuncusunda.
Zemin çöktü mü? Aynen, zemin çöktü. E yani bunu yapana kadar ne bileyim futbolcuların suratlarını yapsaydınız.
Hücum oyuncusu topla buluştu.
Rashica Talisca'ya benziyor amına.
İç boşluktaki arkadaşını gördü.
PES on üçteki gibi. R bir ve şeye basılı
Hücum oyuncusu topu aldı.
Topu aktarabileceği çok sayıda arkadaşı var.
tutarsanız topu kapıyor.
Top orta sahada. Güzel bir müdahale. Topu aldı.
Çarpıyor işte, anladınız.
Geri verdi topu.
Kırmızı kart görsem nasıl olur?
Takım arkadaşları boşta.
Oha amına. Buraya atıyor mu? Eee maşallah. Bir vurur mu ona? Eee.
Harika bir uzun pas. Topu kolaylıkla yakalıyor.
Tamam abi. <laughs> Fol. Heh.
Faul. Ceza sahasına çok yakın bir noktada hakem oyunu durduruyor.
Sarı kart.
Sarı karttan kaçamadı. Hakem faullerin dozunun artmasını istemiyor. Doğrudan kaleyi mi düşünecek yoksa bir duran top organizasyonu mu izleyeceğiz?
Şansını deniyor. Top dışarıda. Serbest vuruştan faydalanamadılar. Top forvet oyuncusunda.
Oh. Evet. Yat bakayım.
Kayarak topu aldı. Savunma dersi verdi adeta.
Baksanıza şu şu bahsettiğim bu yani bu. Bu nasıl top kaybı böyle amına.
Hücum oyuncusu topla buluştu.
Tiki taka falan diyordu işte. Tiki taka gameplay falan diyordu da. Basıyorum da iptal etmiyor ki kardeşim.
Rafa Silva.
Baksana.
İyi bir savunma sergiliyorlar.
Hızlandığı zaman durması imkansız.
Maçı burada noktalıyoruz.
Ev sahibi takımı da tebrik etmeyi unutmamak lazım. Bugünkü maçta kalelerini gole kapattılar ve üstüne de iki gol attılar. Çok net iki sıfır.
Yani ne diyebilirim oyun hakkında? FIFA veya PES'e, yani özellikle FIFA'ya hiçbir şekilde rakip olabileceğini düşünmüyorum. Deneyimlemek istedim oyunu, görüşümü acaba oynar mıyım sonrasında diye sizlere bir göstermek istedim. Güzel bir video oldu. Umarım fikir olarak karşınıza çıkar ve siz de bu videodan yararlanırsınız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay YouTube.